Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi elimde pembe renkli bir karpuz. Güzel çıkmadı karpuz. Bir defa değiştirdik, yine aynı. Dedik satıcı zarar etmesin, geri değiştirmeyelim. Ben de bunu değerlendirmeye karar verdim. Şöyle blenderla suyunu çıkaracağım. Sonra bir şeyler yapmaya çalışacağım. Araya gitmesin. Eskiden tavuklarımız vardı. Tavuklara veriyorduk böyle şeyler ama şu anda tavuklar yok. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel olacak bence. Suyu çıkıyor. Ben bunu bir sürahiye alayım. Biraz biraz. Şöyle gördüğünüz gibi çıkarmaya devam ediyoruz. Biraz zor olduğu için her dakikasında süzmesi bile tek. Bu arada her yer karpuz suyu oldu. Her yere karınca gelecek. Allah Allah. Şöyle gibi süzeceğim şimdi yine. Oho, döktüm yine. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada ezan dokunuyor ikindinin vakti. Karpuz bu hale geldi. Yaklaşık bir sürahi kadar da, yarım karpuzdan bir sürahi kadar da su çıktı. Bayağı bir su içiyormuşuz yani biz karpuz yerken. Şöyle dibine kaşıkla karıştırdım iyice. İyice suyunu çıkaracağım bunun. Evet, bitti. Diğer yarım karpuzumuz duruyor tabii, onunla da uğraşacağız daha. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürahi yarım karpuzdan bu arada. Şöyle bardağımızı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bir şişe sodamız var. Şöyle biraz koyacağız bardağın içine. Sonra geri kalan da buraya. Harika oldu. Şöyle birkaç tane bardağımıza buz. Sonra gerisini sürahiye. Şu buzu atalım. Gördüğünüz gibi. Ellerimize sağlık. Şu yaz günü harika gitti. Tabii şunu da kaldıralım şuradan.